Aha, merhaba arkadaşlar. Bakın. Dubai çikolatası aldım. Ha, şey açacağım.
Herif ya. Terbiyesiz herif.
Anne dur. Alacak mısın? Arkadaşlar. Çıkartıyorum. Kaç kare var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam ortadan ikiye.
Şef, onu ben yanlış anladım. Köri deyince baharat kaldı aklımda. Kusura bakma.
Bir dakika. Bir dakika. Dur. Arkadaşlar bak bakın. Dur bir gözüksün. Dakika. Şöyle. Çok güzel. Evet, tutacak. Şunu koyabilirim. Tamam. Az önce iyiydi. Arkadaşlar tadına bakıyorum. Hazır mısınız? Çok güzel. Güzel güzel de abartılacak kadar değil. Mükemmel. Neyse. Ben short çektim. Suyumu da içeyim. Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın.